Herkese merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. Aslında bu videomuzu daha önce çekmiştik ama malum rüzgardan dolayı sesimiz çok çıkmadığı için çok yoğun talep aldık. Tekrar bu videonuzu çeker misiniz? Konusu çok güzel diye. Biz de sizler için tekrar çekmeye karar verdik. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, bir çocuğun anne babasından duymak istediği cümleler. Arkadaşlar bizler evladımız dünyaya geldiğinde avucumuzdan uçup gidinceye kadar çocuklarımızdan her zaman bir beklenti içerisindeyiz. Doğduğu an başlarız. Ne zaman konuşacak, ne zaman emekleyecek, emeklese ne zaman yürüyecek, yürüse ne zaman koşacak, okula mı başlayacak, bitirecek mi, başarılı mı olacak, sınava mı girecek gibi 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 uzayıp gidiyor. Onun için arkadaşlar şöyle bir oturup düşündük mü? Biz her zaman bir beklenti içerisindeyiz ama çocuklarımızın bizden beklentisi neler? Düşünceleri neler diye. Sizler belki düşünmeyi akıl edemediniz ama işte geliyor. Çocuklarımız bizden neler bekliyor? İşte bu 10 madde. 1. Arkadaşlar çocuklarımıza şu soruyu muhakkak sormamız lazım. Çocuğum, biz bu konu hakkında şu fikri aldık ama sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani bir yere gideceğiz, karar aldık ama sen buraya gitmek istiyor musun? Veya evimize, senin odana şu eşyayı alacağız ama sen ne düşünüyorsun? Alalım mı? Diye çocuğumuzun fikrini alalım. Bizler kaç yaşında olursak olalım arkadaşlar çocuğumuzun kendi yaşımızdaki gibi düşünmesini bekleriz. Bu yanlış. O bir çocuk, adı üstünde. Farklı düşünebilir, farklı hayaller kurabilir. Belki biz dolabında çok amaçlı olsun diye çok raflı bir dolap alacağız ama belki çocuğumuz daha farklı bir model istiyor. Belki biz ona yatağı derli toplu dursun diye bazalı bir yatak almayı düşünüyoruz ama belki o arabalı bir yatak almayı istiyor. Belki de hayali bu. Onun için arkadaşlar çocuklarımızın fikrini soralım. İkincisi arkadaşlar, her zaman kazanamayacağını, kaybetmenin de hayatımızda kazanmak kadar normal olduğunu çocuklarımıza lütfen aşılayalım. Bir çocuğu her oyunda kazanmasına adapte ederek, her oyunda lider olmasına adapte ederek o çocuğu başarıya itmiyoruz aslında. Çünkü en ufacık bir kaybedişte o çocuk yerle bir oluyor. Kaybetmenin de kazanmak kadar doğal olduğunu çocuklarımıza lütfen söyleyelim. Çocuğum, her zaman kazanamayabilirsin. Kaybetmek de doğal. Bizler de kaybettiğimiz zamanlar oldu. Bizlerin de başarısız olduğu haller oldu. Bunu kaybederek, başararak, düşerek, kalkarak öğreneceksin diye çocuklarımızı yönlendirmemiz lazım. Bir diğeri arkadaşlar, bir daha denemek ister misin? Çocuklarımız biraz kendine geldiğinde bizlere sofra kurmasında yardımcı olmasını isteriz. Veya temizlikte bize yardım etmesini isteriz. Fakat en ufacık bir hatalarında sen bunu yaptın, başarısız oldun.
Kesinlikle bir daha denemek yok. Zaten yapamıyorsun deyip çocuğu kestirip atmak yerine. Bardak mı kırıldı? Toplarız yavrum. Bu ben de olabilirdim bunu kıran. Bir daha denemek ister misin? Bana yardım etmek ister misin diye çocuğumuzu yumuşak bir dille tekrar o işi teşvik etmemiz lazım. O işi ters yaptı diye çocuğumuzu ondan men etmek yerine tekrar el ele verip denemeye çalışalım. Bir diğeri arkadaşlar, çocuğumuz bir resim yaptı getirdi. Belki de çok saçma sapan bir şey. Belki de karalayıp getirdi. Ama o çocuk ona bir çaba gösterdi. Bunu nasıl yaptığını bana da anlatmak ister misin? Veya bunu nasıl yaptığını bana da göstermek ister misin diye çocuğumuzu teşvik etmemiz lazım. Bir resim yaptı getirdi. Bu ne be? Karalayıp getirmişsin demek yerine çok güzel olmuş. Ben de senin gibi yapabilseydim keşke. Bana da göstermek ister misin? Ben de yapmak istiyorum diyerek çocuğumuzun becerilerini geliştirmemiz lazım. Bir diğer arkadaşlar, çocuğumuzun bir iş yaparken çaba gösterdiğini görüyorsak bu çabasını takdire şayan göstermemiz lazım. Yani bunu çocuğumuza dillendirmemiz lazım. Temizlikte bize yardım etti. İlk çamaşır katlamasını bizim gibi nizami bir şekilde katlamasını bekleyemeyiz. Ama onun çaba sarf ettiğini görüyoruz. Çok çaba sarf ettin çocuğum. Aferin diyerek o çocuğu o işe tekrar yapmasına teşvik etmemiz lazım. Bir sınavdan başarılı oldu. Geldi sevinçle dedi ki anneciğim 100 aldım. Tabii alacaksın, o senin görevin demek yerine çok çaba gösterdin. Çabanın karşılığını, mükafatını aldın diyerek çocuğumuzu takdir etmeliyiz arkadaşlar. Bakın o zaman daha başarılı çocuklar elde edeceğiz. Bir diğer arkadaşlar, bizler hayatımızın her evresinde özür bekleriz. Arkadaşımızdan, eşimizden, anne babamızdan, kardeşimizden. Aynı şekilde çocuklar da özür hak ediyor arkadaşlar. Bazen hiç olmadık sebepten dolayı başka birilerine sinirlensek bile çocuğumuza kızarız. Aslında o hedef çocuk değildir ama o anlık patlamamıza sebep olmuştur. Veya ona gücümüz yetiyormuş gibi hissederiz. Çocuğumuzun kalbini kırarız. Evet kırdık. Oldu bir kere yaptık bir hata. Ama bunun telafisi de var arkadaşlar. Aman çocuk değil mi? Bağırırım da çağırırım da demek yerine gidip özür dilemeyi denediniz mi? Onun kalbini onarmayı denediniz mi? Kırılan umudunu yeşertmeyi denediniz mi? Arkadaşlar hangi yaşta olursa olsun çocuğumuz da gerçekten özür hak ediyor. Özür dilemeyi küçük yaşlarda çocuklarımıza öğretelim ki ileride her ne alanda olursa olsun çocuğumuz özür dilemeyi bilsin. Kimi insanlar biz bir özür dilemek yerine tüm hayatlarını mahvediyor. Onun için arkadaşlar özür dilemenin de teşekkür etmek kadar doğal bir şey olduğunu çocuklarımıza aşılamamız lazım.
Bir diğer arkadaşlar, çocuk her alanda hangi yaşta olursa olsun kaygılı olur. Hep bir destek bekler. Bu bir alışveriş, büyük bir yatırım, büyük bir meslek seçimi olsa da her zaman ailesinden destek bekler. Duymak istediği cümle nedir? Merak etme. Ben annem baban olarak yanındayım. Bu söz inanın en büyük hediyelerden, en büyük yaptırımlardan bile daha etkilidir. Bir insan kendini en çok nerede mutlu hisseder? Güvende. Hepimiz güvende daha mutlu oluruz. Güvendiğimiz insanların yanında daha mutlu oluruz. Onun için arkadaşlar çocuklarımıza ne söyleyeceğiz? Merak etme çocuğum. Ben yanındayım. Ne olursa olsun. Bu okula başlarken, evlenirken, iş kurarken veya başka bir şehre giderken ne olursa olsun çocuğumuza yanında olduğumuzu hissettirmemiz lazım. Bir diğer arkadaşlar, bizler dünyaya getirirken evlatlarımızı sormuyoruz. Biz dünyaya seni getirmek istiyoruz ama sen ne düşünüyorsun demiyoruz. Onlar her zaman onları şanslı görüyoruz. Doyuruyoruz, giydiriyoruz, gezdiriyoruz. Daha ne yapalım diye. Hayır arkadaşlar. Nasıl o bizim evladımız bizim gibi anne babası olduğu için mutluysa biz de onun gibi evladımız olduğu için mutlu olduğumuzu çocuğumuza hissettirmemiz lazım. Yeri gelip ben senin annen olduğum için çok mutluyum. Ben senin baban olduğum için çok mutluyum diye çocuğumuza onun kaliteli bir insan olduğunu hissettirmemiz lazım. Düzgün bir evlat yetiştiriyorsak o evladımızla gurur duyduğumuzu, onun annesi babası olduğumuzu o çocuğa hissettirmemiz lazım. Nasıl ki o bizi seviyorsa bizim de ona sevgimizi hissettirmemiz lazım. Bir diğer arkadaşlar, çocuğumuz her zaman hata yapmaz. Tabii ki gurur duyacak şeyler de yapıyordur. Yazılıdan yüksek alıyordur, güzel bir meslek sahibi olmuştur, mutlu bir evliliği vardır. Çocuğumuza ne diyeceğiz? Seninle gurur duyuyorum. Sinirlendiğimiz zaman deriz ki ya işte şöyle yaptın, sen beni utandırdın. Ne yapacağım ben şimdi diye dile getiriyorsak çocuğumuz güzel bir başarı elde ettiğinde de onunla gurur duyduğumuzu ifade etmemiz lazım. Seninle gurur duyuyorum yavrum. Gerçekten bu başarıyı sağladın diye çocuğumuza bu sözleri telaffuz etmemiz lazım. Bir diğer arkadaşlar ve en önemlisi, gerçekten ben de bir anneyim ve 2 tane evladım var. Şunu unutmayın arkadaşlar. Bir insan en çok neye açtır? Sevgi sözcüğüne. Hangi yaşta olursak olalım, iki kelime de olsa bir sevgi sözcüğü hepimizi mutlu eder değil mi? Aynen çocuklarımız da bu şekilde. Arkadaşlar, evlatlarımıza seni seviyorum demekten çekinmeyin. Çocuklarımızı sevgiye doyuralım. En çok hata yapan insan sevgiye aç insan arkadaşlar. Şöyle bir haberlere baktığımızda Bakıyoruz, bütün hata yapanlar, bütün kötü yola düşenler, bütün kötü bağımlılıklara başlayanlar hepsi sevgi açlığından arkadaşlar. Kızlar küçük yaşta, büyük yaştaki insanlara neden kaçıp gidiyor? İki kelime açlığı yüzünden. Eğer biz zamanında çocuklarımızı sevgiye doyursak, dışarıdan gelecek en ufacık bir sevgi sözcüğüne ihtiyaç duymaz. Lütfen sizden bir anne olarak rica ediyorum. Çocuklarınıza seni seviyorum deyin. Sevdiğinizi gösterin, sevdiğinizi hissettirin. Ona pahalı oyuncaklar, pahalı okullara göndermek yerine sevginizle doyurun. Bakın o çocuk zaten başarılı olacaktır. Bir diğer arkadaşlar, çocuklarımızla ilgilenmeyi ihmal etmeyelim. Çocuklarımızla vakit geçirmeyi ihmal etmeyelim. Her zaman bizim söylediğimiz, bizim yaptığımız, bizim gittiğimiz değil de çocuklarımızın da fikrine, zikrine, yaptığın her şeye önem verelim. Önem gösterelim ki kaliteli bir nesil yetiştirelim. Bu yüzden arkadaşlar, çocuğunuzdan özür dilemeyi, sevginizi söylemeyi, seni seviyorum demeyi, onunla vakit geçirmeyi ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.